Ne alakası var? Şu bir bakar mısınız abi? <laughs> Normal bir değil diyorum. Bak. Koyuyorum koltuğun üzerine, benden daha büyük. Bak şöyle yandan göstereyim. Benden daha büyük şu anda, gördünüz mü? Oradan harbi kameradan anlaşılmıyor. Çok büyük ama yani. Kafamda yan yana sadece şuraya bak. Ne kadar büyük bak. Değil mi? Kafam kadar sadece şu alt kısmı.
Balonu sal gitsin. Tartıyorum. Balon patlamıyor.
Metre var bak, metreyle ölçeceğiz abi. Met bak metreyle ölçeceğiz, tamam mı? Tamam, metreyle ölçeceğim, bakınız görün. Ha. Metre, bir metre açtım metre. Anında buradan tutuyorum, bakın görün. Üst tarafından. Kaçıracaktım az şu metrenin. Bakın kaç yazıyor bende. Kaç yazıyor lan? doksan. doksan santim oldu balon. Düşünebiliyor musunuz? Bakın ha, yalan yok. Bakın. Alt kısım.
Yalan yok, kramp da yok.
Tamam, devam ediyor. Par bak parmağımla tuttuğum yer bak, gördün mü? Tam doksan santim. Yani bir metre oldum. bir metre. Bu bir metre. Düşün artık. Elim yoruldu. bir metre yarıçapı var ya. Devasal yani, baksana. Hey. Bu sefer alacağım seni. Gel buraya. Gözünüzün önünde belli ölçtüm abi. Belli zaten bak. Ne diyorum bak. Sadece şu kısmı kendi kafama tutuyorum ki benim kafam normal boydadır. Düşünebiliyor musunuz bak. Şu kadar yeri kafam. Yani yüzüm kadar bak. Yüzüm kadar bak. Alt tarafını görüyor musunuz? Yüzümü saklayabiliyorum. Sadece alt kavrayamıyorum. Yani. Bu kadar büyük yani. Ki şu tarafı zaten <laughs> bir düşün artık.